Sevgili izleyenlerim, bu görmüş olduğunuz çipura. Bu deniz çipurası. Ee, genellikle e, çiftlik çipuraları da son zamanlarda üretilmeye başlandı. Genelde hani deniz çipurası, deniz çipurası diye istiyor vatandaş. Fakat şu anda e, normal e, deniz çipurasının üretimi, yakalanması, avcı, avcılığı çok az olduğu için e, üretim çipuralarında zaman zaman ihtiyaç duyuluyor. Piyasa zaman zaman onlar bol miktarda çiftlik çipuraları oluyor. Çarşıda, pazarda onlarla karşılaşıyorsunuz daha daha çok bu. Bir deniz çupurası. Görmüş olduğunuz gibi bembeyaz. Pulların üst bölümü de beyaz. E, bu karar siyah bölgeleri var. Görmüş olduğunuz gibi kuyruğun etrafında falan. Bunlar e, çiftlik çupuralarında. Bu renkler daha koyu oluyor. Daha koyu alanlar oluyor. Çünkü e, çiftlik çupuralarında e, de, güneşe e, yakın e, mesafede olduğu için, daha çok güneş ışığı aldığı için e, balıklar buralarda daha çok kararmalar, koyu renkler oluşuyor. E, çipura e, yani deniz e, çiftlik çupuraları da e, tüketilebilir balıklar. Herhangi bir sıkıntı yok. E, üreticileri genellikle Avrupa standartlarına uygun yem kullandıklarını söylüyorlar. Bir çiftlik çupurasının bir tek sakıncası var. E, çabuk tüketilmesi gerekiyor. Raf ömrü daha az. Neden daha az? Çünkü normal çupuraya nazaran biraz daha yağlı oluyorlar onlar. Hatta şunu söyleyebilirim. Zaman zaman biraz daha lezzetli olduğunu söylenebilir. Çünkü daha yağlı oluyorlar. Izgaraya ge- e, gelen e, bir balık ve lez- iyi, büyük bir lezzet, iyi bir lezzet kazanıyor. E, çiftlik çupuralarını tüketmede bir sakınca olduğunu düşünmüyorum bugünlerde. Çünkü yaz, yaz aylarında gerçekten Marmaris, Bodrum, Fethiye gibi e, bölgelerde, turistik bölgelerde e, özellikle çupra tüketimi çok fazla oluyor. E, efendim e, bu, e, deniz çupralarının özelliği de yağının az olması dolayısıyla daha uzun süreli raf ömrü oluyor. E, bir de çiftlik çupralarında e, kum, e, kum, kum e, kıyılarda yetiştirilen, kumlu alanlarda yetiştirilen çiftlik çupraları da varmış. Onları ben hiç, tabii hiç karşılaşmadım, görmedim, bilmiyorum. Yani e, şu anda pazarda e, satılan üç çeşit çupra olduğunu söyleyebiliriz. Deniz çuprası, e, çiftlik çupraları açık denizde yetiştirilen ve çiftlik çupraları e, kumsal alanlarda, kum, e, kum havuzlarda yetiştirilen çiftlik çupraları. Bunu temizlemesi standart tabii. E, herhangi bir özel temizleme şekli yok. Pullarını alacağım, sonra da içini çıkaracağım. O kadar. Evde bu şekilde temizliyoruz yani bunu. Bunu profesyonel temizleyiciler var. Çok hızlı bir şekilde temizliyorlar. Elleri iyice alışmış durumda. Burada hiç pul kalmayacak şekilde.
Evet, şu anda pullarını yeterince temizlediğimi söyleyebilirim. Evet. Evet, içinden yumurta da çıktı. Görmüş olduğunuz gibi. Evet. Şu anda şu siyah perdeleri de şu şekilde temizleyebiliriz. Evet, dediğim gibi özel bir temizleme şekli yok. Şu şekilde çupuramızı temizlemiş olduk efendim. Yeni ve güzel videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.